Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Yeni hafta dinamiklerini aktaracağım. Önce temel makroekonomik dinamikler, ardından teknik varlıklarla alakalı olacaktır. Hafta içerisinde Twitter'da bir anket yapmıştım. Bu haftalık bülten görüntüsü 3 aşamalıydı. İlk aşamayı çıkarayım mı çıkarmayayım mı şeklinde. Anket sonucuna baktığımda bu bölümün çıkarılması gerektiğini söyleyenlerin oranı çok daha fazlaydı. Ben de sizlerin geri dönüşlerine dayanarak da ilk bölümü çıkarmış oldum. Koronavirüs ve haftalık genel performansını artık paylaşmayacağım. Ama bir sürprizim olacak. Teknik tarafta bir varlık ekleyeceğim. Teknik tarafa geçtiğimizde hangi varlık olduğunu göreceksiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı ihmal etmeyiniz ve lütfen videolarımızı sonuna kadar sabırla izleyin. Her anlattığım detay sizler için avantaj sağlayacaktır. Şimdi yeni hafta dinamiklerine baktığımızda veri anlamında oldukça fazla veri akışının olduğu bir hafta göreceğiz. Ben gün gün hangileri önemli bunların üzerinde duracağım. Bütün haberler üzerinde durmayacağım. Sadece fiyatlama üzerinde etkili olabilecek görüntüyü sizlere aktarmak istiyorum. Bu sebeple de pazartesi gününü es geçiyorum. Pazartesi günü Türkiye tarafında çeyreklik işsizlik ortalaması var. Zaten bu rakamın kötü gelebilme potansiyeli söz konusu ama fiyatlama reaksiyonu üzerinde bir etki yaratmasını beklememek lazım. Salı günü Amerika'dan enflasyon detayı var. Çarşamba günü İngiltere'den büyüme ve yine Amerika'dan üretici fiyat endeksi, yine enflasyon var. Üretici enflasyonu, salı günü tüketici enflasyonu var. Perşembe günü Almanya'dan tüketici enflasyonu, Türkiye'den sanayi üretimi. Cuma günü de Amerika'dan perakende satışları verisi var. Burada TCMB beklenti anketi de söz konusu. Haftanın en önemli veri akışları bunlardır. Ben bunlarla alakalı tek tek bilgilendirme yapmaya başlamak istiyorum. Salı günü tüketici enflasyonu var dedik Amerika tarafında. Özellikle son dönemdeki koronavirüsü ile alakalı süreç gerçekten enflasyon dinamikleri üzerinde de baskısını hissettiriyor. Özellikle büyüme tarafında da çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. İstihdam tarafında da çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Kaldı ki Cuma günü de tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar da gelmiş oldu. Her ne kadar kötünün iyisi olsa da piyasalar dolar tarafında pozitif bir reaksiyon veriyor olsa da verinin ana dinamiklerinin kötü olduğunu unutmamakta fayda var. Bu sebeple de Enflasyon tarafında önceki rakamlardan daha kötü bir performans oluşturabilme görüntüsüne şaşırmamakta fayda görüyorum. Özellikle baktığımız zaman da son hareketlerde azalma eğilimlerini çok net görebiliyoruz. Aylık enflasyon ya da yıllık çekirdek enflasyona baktığımız zaman da en sonki rakam kendinden bir öncekinin de altında. Burada daha da aşağı yönlü hareket oluşturabilme potansiyeli var. Nitekim aylık çeyrek çekirdek tarafında aylık baktığımızda eksi %0.2, yıllık baktığımızda %1.7 beklenti var önceki rakamların altında. Tüketici fiyat endeksi aylık tarafta eksi 0.7, yıllık bazda baktığımızda 0.4. Özellikle burada da azalış eğiliminin olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yani enflasyonun aşağı yönlü bir eğilim oluşturma potansiyeli var. Tabi burada ons altına değinelim. Enflasyonda bu şekilde bir görüntü olması ons altını desteklemiyor Amerika tarafındaki görüntü. Tabi salı günü Amerika tarafından gelecek olan bu veriyle birlikte dolar fiyatlama, euro dolar ve ons altın fiyatlama reaksiyonunu ayrıca takip etmekte fayda görüyorum. Tabii şunu da unutmamakta fayda var. Piyasaların teorik bazda vermiş olduğu reaksiyonlar koronavirüsle itibaren biraz daha farklılaşma evresine girdi. Yani hemen hemen hepimiz biliyoruz. Veriler kötü geliyor, kötü gelmeye de devam ediyor. Bu sebeple de kötü rakamlar piyasa nezdinde şaşırtıcı olmayacak ama sürpriz kötü rakamlar gelir mi gelmez mi? Buna ayrıca bakacağız. Piyasada buna göre daha fazla hassas dinamikler oluşturacaktır ama gördüğüm üzere şu an için beklentilerde bozulmalar var. Bu da ister istemez dolar tarafında o negatif görüntüyü acaba negatif görüntünün daha şiddetliden ziyade daha sakine, hatta pozitif kayabilme ihtimalini de gündeme taşıyabilir eğer sürpriz bir bozulma olmazsa. Buna dikkat etmekte fayda var. Çarşamba günü İngiltere tarafından büyüme rakamı var ve aynı zamanda üretici fiyat endeksi var Amerika tarafında. ÜFE'yi çok fazla dikkate almıyoruz. TÜFE tarafı çok daha önemli olacaktır fiyatlama reaksiyonunda. Ama ben yine de tablo anlamında Trading Economics'ten aldığım değişimi göstermek istedim. Çok net bir şekilde üretici fiyatı değişimlerinde de azalma söz konusu. Ama finansal okuryazarlık anlamında şunu vurgulamam gerekiyor. Enflasyon oranının düşmesi demek fiyatlar düştüğü anlamına gelmesin. Enflasyon oranı düştüğü zaman fiyatların artış hızı düşüyor. Lütfen bu aradaki farkı kaçırmayın. Özellikle Türkiye'den enflasyon gelince burada kafalar farklı yolda bir odaklama oluşturuyor. Biz de enflasyon düştü dediğimiz zaman bize kızıyorlar. Aslında kızmamaları lazım çünkü fiyat artış oranı düşüyor. Buna lütfen dikkat edelim. Odaklandığımız husus İngiltere'den gelecek büyüme. Büyüme tarafında aşağı yönlü revizeler söz konusu. Çeyreklik ve yıllık bazlı, yani birinci çeyreğin çeyreklik ve yıllık beklentileri var. Bozulmalar çok net. Aylık bazda baktığımızda Orada da keza imalat üretiminde keza öyle. Yani ekonomik tahribatın koronavirüs sebebiyle çok net bir şekilde ekonomik göstergelerde olduğunu görebilmekteyiz. Bu da sterlin, en azından sterlinli varlıklar üzerinde fiyatlama reaksiyonunda etkin bir görüntü oluşturabilir. Örnek vereyim, sterlin dolar paritesi kötü gelecek büyüme rakamlarıyla birlikte aşağı yönlü eğilimler oluşturabilir. Ama beklentinin daha iyi, daha pozitif bir performans oluşturursa o zaman da tabii ki sterlin dolar paritesinde yükseliş eğilimi izleyebiliriz ama bozulmanın çok net bir şekilde olduğunu görebilmekteyiz. Perşembe gününe baktığımızda Almanya'dan tüketici fiyat endeksi ve Türkiye'den sanayi üretimi var. Ben Türkiye'den sanayi üretimi ile alakalı bir hususu dile getirmek istiyorum. Ekonomik takvimde %7.5'lik yıllık beklentinin aynısı bekleniyor. Ancak ben bu beklentinin kötü bir görüntü oluşturabileceğini düşünüyorum. Bunun sebebini de hani arka planında boş, cevabını veremeyeceğim bir şey değil. Bunu da grafikte de çok net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız imalat PMI verisi gelmişti ve 33.4 olarak gelmişti. İstanbul Sanayi Odası'nın sitesinden bu datasetine ve grafiğe ulaşabilirsiniz. Genellikle sanayi üretimiyle birlikte uyum içerisinde imalat tarafında yaşanan o düşüş ister istemez sanayi üretiminde de yansıyacaktır. Yani bu sebeple de sanayi üretimi rakamında bozulma imalat PMI tarafından da desteklenecektir. %7,5'un altında gelecek bir rakam aslında benim tarafımda şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü dikkat edin, bakın imalat PMI detaylarında da sanayi üretimi grafiğine de baktığımız zaman son zamanlarda öyle çok ciddi bozulma yoktu. Ama imalat PMI detayına baktığımız zaman da özellikle son gelen data, yani Nisan verisindeki bozulma ciddi anlamda sanayi üretimi verisine de etkili olacaktır. Bu sebeple de sanayi üretimi rakamının kötü gelebilme potansiyeli benim tarafımda mümkündür. Buna da bu açıdan bakmakta fayda görüyorum. Tabii bir yandan da şunu da hatırlatmak istiyorum. Ben bunu cumartesi günü aldım. Yani ekonomik takvimi girdim TR Investing'e, bu rakamları çektim. Ama pazar günü, pazartesi günü, salı günü, yani veri açıklanana kadarki zamanda o beklenti rakamı değişebiliyor. Hani bunun garantisini ben şu andan veremiyorum. Bu sebeple de ekonomik takvim sitelerini takip etmekte fayda görüyorum. Cuma gününe geldiğimde Amerika'dan perakende satışları var ve TCMB'nin beklenti anketi söz konusu. Tabii ben TCMB beklenti anketinin önemli olduğunu düşünmüyorum ama amasını biraz sonra paylaşacağım. Amerika'dan perakende satışları var. Ekonomik aktivitenin 3'te 2'sini karşıladığı için burayı takip ediyoruz. Bu sebeple de Amerika'dan gelecek perakende satışları verisi önemli. Euro dolar için, ons altın için takip edilmesi gereken bir varlıktır, bir ekonomik takvimdir. Ve önceki rakamlara baktığımız zaman önemli bozulmalar var. Önemli olan bu bozulmaların üzerinde daha kötü bir performans mı, Daha iyi bir performans. Yani kötünün kötüsü mü, kötünün iyisi mi? Neden bunu söylüyorum? Ekonomik takvim yorumlaması normal şartlarda teorik bir temel analiz yorumlamasına benzemez. Cuma günkü tarım dışı istihdamı, işsizlik oranını, ortalama saatlik kazançların neden doların değerlendirmesi gerektiğini de buradan anlamış olursun. Yani teorik yorumlamaktan ziyade beklentiye göre açıklanan rakam arasındaki farka bakmak lazım. Eğer kötünün kötüsü ise dolarda değer kaybı, kötünün iyisi ise dolarda değer kazancı izlenebilir. Bu da euro dolar, ons altın ve dolar yen varlıklar üzerinde etkilidir. Gelelim TCMB beklenti anketine. Neden bu veriye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon raporu sunumunda %8.2'lik enflasyon beklentisini %7.4'e revize etti. Enflasyon raporu sonrasındaki ilk TCMB beklenti anketi. Hemen burada vurgu yapmak istediğim bir şey var. Grafikte de görebilirsiniz. TCMB'nin beklentisi değildir bu. Maalesef bazı akademisyenler olsun, medya kanalları olsun, bunu sanki bir TCMB beklentisiymiş gibi vurguluyor. Hayır, TCMB beklenti anketi, bakın Nisan ayında reel sektör, finansal sektör temsilcileri ve profesyonellerden oluşan diyor 60 katılımcı. Bakın 60 katılımcı var. Yani TCMB yapmıyor bunu. TCMB anket sunuyor. 60 katılımcı bu ankete dahil oluyor. TCMB de bunu piyasaya sürüyor. Bakın burası çok önemli. Evet, yine çok önemli. Enflasyon raporu sunumundan sonra bu enflasyona ilişkin beklentisinde ne kadar revize var? Bu önemli. Yıl sonu enflasyon 9.76, 12 ay sonrası için 9.70'ti. Acaba merkez 8.2'den 7.4'e düşürdü, revize etti. Onlarda da muhtemelen bu revizeler olacaktır. Ama ben yine de şunu da vurgulamak istiyorum. Şimdi gıda enflasyonu tarafında yukarı yönlü bir eğilim var. Her ne kadar Temmuz'dan sonra mevsimsellik faktörü ön plana çıkıp aşağı yönlü bir eğilim olacağı beklentisi olsa da gıda fiyatlarındaki artış devam ediyor. Kur tarafında yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Her ne kadar enerji maliyetlerimiz düşüyor olsa da kurdaki yukarı yönlü hareket, gıda fiyatlarındaki artış bu işi bozuyor. Yani hedefimize ulaşma konusunda sıkıntılar yaşayabiliriz. Eğer kur şoku devam ederse, yani kurda bir şok yersek, eğer gıda fiyatlarını daha agresif bir yukarı yönlü hareket izlersek hedefi tutturamama potansiyeli oluşabilir. İşte bu noktada her ay düzenlenen TCMB beklenti anketindeki yıl sonu enflasyon beklentisini takip etmekte fayda görüyorum. Genel anlamda Yeni hafta dinamiklerine ilişkin makro dinamikleri bu şekilde izah etmiş olalım ve teknik değerlendirmelere geçelim. Teknik değerlendirmelerimizi dolar endeksiyle başlayalım. Ne demiştik dolar endeksinde? 101 tarafında bir geri çekilme var ama ben bu geri çekilmelerin kanal içerisinde kalabilme potansiyelini ya da bir düşüş olsa da 98'lerin üzerinde kalabilme eğilimini korunduğunu, bu sebeple euro dolarda bir düşüş beklediğimi izah etmiştim. Nitekim beklentim doğrultusunda dolar endeksi yukarı yönlü bir hareket oluşturdu. Euro dolarda düşüş eğilimini hızlandırdı. Baktığımız zaman algıda bir değişim var mı? Hayır. Yükseliş trendi devam ediyor mu? Evet. Kanal içerisinde sıkışma eğilimi var mı? Evet. Bu yükseliş yükselen üçgen formasyonu olarak yukarı yönlü bir hareket oluşturabilme potansiyeli var mı? Evet. Bu sebeple de yukarı yönlü en azından 99.17 ve 98.76 bölgesi kırılmadığı müddetçe yukarı yönlü hareketini 125 ve 101'lere taşıyabilme eğilimi var. Şu an için 101'i aşmasını bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum ama en azından 101'e yakınsayacak bir hareketin olabilme ihtimalini gündemde olduğunu düşünüyorum. Neden bunu izah ediyorum? Çünkü Euro doları tahmin edebilmek için endeks fiyatlama reaksiyonunu incelemekte fayda var. Ne demiştim? Hareketli ortalamalara doğru yukarı yönlü hareketler Euro'dan dolara geçebilmek için önemli bir avantaj. Baktığımız zaman da dikkat edin, hareketli ortalamalara ulaşıyor ve tekrar satış baskısına maruz kalıyor ve 1.0775'i bir türlü kıramıyor. Ben yeni hafta dinamiklerinde tabii biraz yukarı yönlü hareket oluşsa dahi yine aynı senaryomu tekrarlıyorum. Euro'dan dolara geçebilmek adına önemli bir avantaj. Yukarı yönlü bir hareket oluşursa buraya ulaşabilmesi için de 1.0880 bariyerini aşması lazım. Aşağıda 1.0775 destek noktası gerçekten çok kritik. Bu bölgenin altına günü kapatabilirse satıcılı seyrini hızlandırabilmek 1.0635 hatta 1.05'lere yakınsamak isteyebilir. Ama bu performansı oluşturabilmesi için dolar tarafında önemli bir fiyatlama reaksiyonu, en azından 101'lere doğru bir hareket alanı oluşturması, hatta 101'lere aşması lazım ki Euro'lar çok daha sert bir düşüş oluştursun. Ama biraz daha sakin bir görüntü, 1.0775 1.0990 arasında bir yatay görüntü ama bu yükselişler bir alış fırsatı bence olmamalı. Trend düşüş olduğu için buraya yaklaştıkça satış tarafında, yani satıcılı seyrin oluşabilmesi açısından önem arz ediyor. 1.0775'in altına günü kapatırsa o zaman düşüş eğilimi daha da hızlanabilir. Sürpriz var demiştik. Sürpriz gram altın olacaktır. Bundan sonra veri setime gram altını ekleyeceğim. Ancak bu hafta ekonomik takvimde İngiltere büyümesi de önemli olduğu için çok kısa sterlin dolar beklentimi de paylaşmak istiyorum. Ama bu her hafta olacak değil. Her hafta bundan sonra gram altın olacak. Sterlin dolar ekonomik takvimden kaynaklı bu vurguyu yapmak istedim.
Şimdi genelde benim sterlin dolar beklentim neydi? 2 hafta önce paylaşmışım, hatırlarsınız. Hareketli ortalamalar benim için önem arz ettiğim bir bölge. Bu bölgeye doğru yükselişler sterlinden dolara geçebilmek adına önemli demiştim. Nitekim beklentim doğrultusunda hareketler gerçekleşiyor. Aşağı yönlü hareketlerde belirli sınırlama var. Bunu euro dolarda da görebiliyorsunuz. Ama ben yine de sterlin dolar tarafında aşağı yönlü eğilimlerin devam edebilme potansiyelinin gündemde olduğunu düşünüyorum. 1.26.50 1.27 bölgesi benim referans bölgem. Bu bölge aşılmadığı müddetçe, üzerinde günlük kapanışlar yapılmadığı müddetçe aşağı yönlü baskı devam ediyor diyebilirim. 1.23.05, 1.21.95'lere kadar alan olduğunu düşünüyorum. 1.23.05'in altına günü kapatırsa o zaman aşağı yönlü beklentilerin devam edebileceğine ilişkin düşünce ön plandadır. Her destek direnci söylememeye gerek duymuyorum. Zaten grafikte videoyu durdurduğunuz zaman buradaki destek dirençleri not alabilirsiniz. Dolar Türk Lirası'na geldiğimde son süreçte özellikle bir düşüş vardı ama onun öncesinde ben size geçen haftaki paylaşımlarımda ne demiştim? 7.03.25'in üzerinde günü kapatırsa 7.10.67, 7.23.62 Bloomberg ve MetaTrader tarihi zirvelerde, teorik anlamda da 7.28.66'lara kadar bir alan olduğunu, hatta 7.28, 7.32 bölgelerine kadar alan olduğunu paylaşmıştım. Ve nitekim trendsel beklentilerim desteklendi. Hani bunu ben biliyorum diye vurgulamıyorum. Teorik anlamda trend yönünde hareketler olduğu için trend yönündeki beklentilere uyum sağladığınız zaman işin görüntüsünü nasıl yakaladığınızı anlatmak için. Yani ben kendimi kahin olarak görmüyorum. Hatta böyle bir egom olmadığını beni izleyenler bilir. Hani burada işin trendsel beklentisini ve de trende yönelik hareketlerde ona göre işlem stratejisi ya da risk yönetimi oluşturduğunuz zaman avantajınızı görmeniz açısından bunu vurguluyorum. 7.03.25'in üzerine günü kapattı. Hareket alanını çok net bir şekilde teorik bölgeye yaklaştırdı. Önce 7.10, daha sonra 7.20, sonra da 7.28.66'lara doğru hareket alanı oluşturdu. Tabi illa burayı test etmesini beklememek lazım. Orada biraz uyanık davranmakta da fayda var. Yani piyasa mantalitesini çok iyi bir şekilde yorumlamak lazım. Tabi sonra belirli müdahalelerle birlikte, BDDK hamleleriyle birlikte kurda bir geri çekilme izlendi. Ancak bu geri çekilmeye rağmen dikkat edin, 7.03.25 ya da psikolojik 7 seviyesinin altında bir reaksiyon dolar Türk lirasında görmedik. Burası çok önemli. Eğer Türk lirası yeni bir hikaye yazabilirse 7.703 bölgesini kırabilir. O zaman 6.80'lere doğru bir hareket alanı oluşabilir. Ama bu hareket alanı oluşturabilmesi için swap tarafında bir anlaşma gelmesi lazım.
Yani Merkez Bankası'ndan şu ülkelerle şu kadar anlaşma yaptık tarzında bir açıklama lazım ki kur güçlensin. Ama piyasaların da bunu beklediğini çok net fiyatlamadan görebiliyoruz. Hani 7.26'lardan 7.06'lara düşmesi, 20 kuruş düşmesi güzel bir şey ama kalıcı bir düşüş için sinyal vermiyor. 7.703 bölgesi altında günlük kapanış olmadığı müddetçe trendsel faaliyetler devam ediyor. Tekrar yukarı yönlü hareketini 7.20, 7.28.66 bölgesine taşımak isteyebilir diyorum. Ayrıntıları ben zaten yarınki dolar Türk Lirası video çalışmamda sizlere aktaracağım. Ons altın. Ons altında bakın dikkat ederseniz bir üçgen içerisinde sıkışma söz konusu. Bir türlü bu üçgenin dışarısına çıkabilen performans oluşturamadı ve bu sebeple de bir arada zikzak oluşturuyor. Ben cuma günü umutluydum aslında. Bu bölgenin üzerine çıkabileceğini düşünüyordum ama maalesef bu bölgenin üzerinde bir hareket alanı oluşmadı. Baktığımız zaman vadeli ve spot taraftaki fiyat arasının farklılıklarının da arttığını görebilmekteyiz. İster istemez bu fark açılmasıyla birlikte ons altının da yükselme ihtimalinin zayıfladığını görüyoruz ama trendsel anlamda bir değişim söz konusu değil. Elbette ki bu spotta vadeli fiyat arasındaki fark kapanacaktır. Ama işte bu kısa vadeli işlemciler için biraz daha dikkatli olması gerektiğini görmemize imkan sunuyor. Baktığımız zaman beklentilerimizde bir değişim var mı? 1642, 1662, hatta 1683 destek noktaları kırılabildi mi? Hayır. Kademeli olarak yukarı yönlü reaksiyon var ve şu anda bakın üçgenin alt bölgesi 1683'ten geçiyor. Benim de baz aldığım bölge 1662-1683 bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş eğilimi devam edebilir. Benim için teyit kazanabilmesi adına yükselişlerin 1722'nin üzerinde günü kapatması lazım. O zaman 1738, 1762 hatta 1785'lere kadar alan var. Yani 1722'nin üzerine günü kapatırsa eğer günlük kapanış oluşturabilirse yukarı yönlü önemli bir rally oluşturabilir. İşte bu noktada dolar Türk lirasının 7703'teki konumu, ons altının en azından şu anda 1683-1722 seviyelerindeki konumu gram altın için önemli. Yani artık yeni hafta dinamikleri de gram altın paylaşacağım için ons altın ve dolar Türk lirası görüntüsünü de incelemenizde fayda görüyorum. Çünkü dolar Türk lirası çarpı ons altın bölü 31.10. Baktığımız zaman da otomatik olarak bir yukarı yönlü hareketler söz konusu. 407 lira seviyesine kadar bir hareket alanının olduğunu paylaşmıştım.
Ana kritik destek bölgem 55 günlük basit hareketli ortalama çok güzel uyum sağlamış. Dikkat ettiyseniz burası 348-356 bölgesinden geçiyor. Trend çizgisi de buradan baktığımızda bu bölgeye kadar düşüş olur mu? Olmaz muhtemelen. Ons altında ya da dolar Türk lirası çok sert düşüşler olacak ki anca buraya düşsün. Ben buraya kadar bir düşüş beklemiyorum ama ana dinamiklerinde dip neresidir diye soracak olursanız benim açımdan dip burasıdır. Ama görür müyüz? Ben göreceğimize ihtimal vermiyorum. Benim için şu an için hani aşağı yönlü hareketlerde gidebilecek maksimum bölgenin 375 lira olduğunu düşünüyorum. Ama buraya düşebilmesi için de 385'i kontrol bölgesi olarak dikkate almanızı, 385'in altında 375 lira kadar alan olabileceğini, bu ihtimal var mı? İşte dolar Türk lirası ons altın fiyatlama dinamiklerine bakmak lazım. Şunu da vurgulamak lazım. Trend pozitif. Ons altında da pozitif. Dolar Türk lirasında da pozitif. Sadece düşüşler nerede sonlanabilir sorusu için piyasa hassasiyetine bakmak lazım. Bu sebeple de geri çekilmeler gram altın için önemli bir avantaj olacaktır. 385'lerden döner mi, dönmez mi? Tamamıyla diğer varlıklardaki performansa göre yorumlamakta fayda görüyorum. Hani işkembeden atmak kavramı vardır. Bunu diğer varlıklarla alakalı hareket alanını görmeden 385'i kırmayacaktır, dönecektir kesinliği asla kullanamayız. Bunu söyleyenler kahve falına bakıyoruz zaten. Bu sebeple 385 ilk etapta takip edilmeli ama ana destek bölgem benim kısa vadeli olarak 375'tir. Bu kırılmadığı müddetçe bu geri çekilmeler tekrar bir yukarı yönlü avantaj. 396, daha sonra envelope göstergesi 400 bölgesi, 400'ü de aşarsa 407.25, yuvarlak hesap 407'lere kadar bir alan olduğunu söyleyebilirim. Ben sizden bir şey gizlemiyorum biliyorsunuz. Envelope göstergesini MetaTrader'a açın. MetaTrader 4 platformuna. Burada zaman aralığı 3, sapma derecesi %3. Yani bu üçlük hareketli ortalama arasındaki fark %3'lük bir sapmadır. Bunu kullanırsanız en azından kısa vadeli görüntülerde bozulmaları da görebilirsiniz. Bakın oka bak, yani göstergenin kollarına baktığımızda bir geri ok aşağı yönlü gözüküyor. Yani ne demek? 375'lere yakınsayabilme ihtimali var. Relative Vigor Index'teki bakın kırılma eğilimi var. Money Flow Index'te bir aşağı yönlü eğilim var. Yani olası bir aşağı yönlü hareket şaşırtıcı değil ama bunun için dolar Türk lirasından ve ons altından sinyal almamız gerekiyor. Sadece gram altın fiyatına bakarak bu varsayımı yapmak yeterli olmayacaktır diyorum. Genel çerçevede benim sizlere yeni hafta dinamiklerinde aktaracağım makro dinamik ve teknik taraftaki varlıkları bu şekilde izah etmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Yarınki dolar Türk lirası videomu da incelersiniz. Başarılı bir trade haftası dilerim.